Merhabalar, ben Kocaeli Üniversitesi H A K M Y O Mekatronik Programı ikinci sınıf öğrencisi. Aynı zamanda da görüntü işleme tabanlı insansız taret aracının proje, proje yöneticisi Yusuf Balkan. Şu anda halihazırda yirmi iki sıfır dokuz A TÜBİTAK projesine başvuru yapmış da bulunmaktayız. Bu projemizin danışmanı kıymetli hocam, öğrenim görevlisi Evren Kutlu. Aynı zamanda da projede bana yardımcı olan arkadaşlarım, proje sorumlularımız Kadir Koçan ve İlhan Dinçer olmak üzere projeyi üç kişi yönetmekteyiz. Bugün de bu proje hakkında ufak bir sunum hazırladık. Bu sunumu sizlerle paylaşacağız. Bu sunumda R bir, R iki, R üç ve R dört olmak üzere dört farklı ana başlıkta raporumuz bulunmaktadır. R bir raporumuz literatür tabanlı, ticari ürünlerin, ilgili teknolojilerdeki son gelişmelerin ve patentlerin bulunduğu. R iki kısmımız projeyi tanıtımı ve projedeki gereksinimleri açıklayan, R üç raporumuz ise projeyi planlama ve yönetimini bizlere gösteren, R dört raporu ise en son kavramsal tasarım ve görüntüler olmak üzere sunumu tamamlamayı planlamaktayız. Biz R bir raporundan, giriş kısmından başlayalım. Daha çok gömülü sistemlerde ve tanklarda bulunan bir sistem, taret sistemleri. Ancak biz bunu sabit bir otonom sistem olarak kullanmayı hedeflemekteyiz. Günümüz teknolojilerinde de Aselsan gibi devletimizin, devletimize hizmet eden normal savunma sanayi firmaları, ihtar araçları, işte örnek vermek gerekirse İHA'lar, SİHA'lar, tanklar, otonom uygulamalı birçok silah bunları kapsamaktadır. Biz bunlardan farklı olarak görüntü işlemeyi taban alacağız. Bu alanı seçme sebebimiz radar sistemleri ve kamera sistemlerini yapay zekaya entegre ederek bir nevi bizlere koruyucu robot, koruyucu radar, koruyucu taret gözüyle baktığımız güzel, hem minimalist hem de modern bir silah sistemi geliştirmektir. Hem karadan hem havadan gelen hedeflere yönelik savunmayı hedeflemekte olduğu için avantajlı bir durumda Ticari ürünlere bakmak gerekirse ana fonksiyon elemanlarımız Raspberry Pi, Arduino, kızılötesi, gece görüş sensörü gibi birçok detaylı sensör ve mekanizmaya ihtiyaç duyacağız. Maliyet kısmında takribi olarak elli bin Türk Lirası ile yüz bin Türk Lirası arasında değişkenlik gösterecektir. Piyasada bulunurluk durumu da e, tabii ki bunların gerçek orijinal halleri, kullanılan halihazırdaki modelleri askeri bir sistem içermesi sebebiyle devletin kışlalarında ve T S K'nın elinde bulunmaktadır. İlgili teknolojilerde son gelişmelerde de avantajlar ve dezavantajları öncelikle ön plana çıkıyor. Avantajlar kısmına bakarsak en büyük avantaj cephane ve izole olma durumundan kaynaklı olarak, yani insansız herhangi bir askerimizin can güvenliğini tehlikeye atmadan ilerlemesi olacaktır. Tabii ki insansız olduğu için zırh konusunda ve maliyet konusunda minimalist tasarımdan kaynaklı olarak bize avantaj sağlayacaktır. Dezavantaj kısmında ise belirli mühimmatlarda problem yaşandığı zaman veya bir aksi durumda problem yaşandığı zaman tamir durumları mevcut. Onlarda problem yaşanabilir. Onun harici bu problemlere çözüm sağlanabilecektir tabii ki. Tasarım konusunda bize problem çıkaran tüm durumlara çözüm sağlamak amacıyla iki boyutlu ve üç boyutlu tasarımlar yapıyoruz. Bilgisayarda kullanılan Solid, Autodesk, Fusion gibi birçok programı kullanmayı hedefliyoruz. Tasarım öncesi gelişmelerimiz var. Bunlar konunun araştırılması, bir sorunu çözüp, yani amacımız bir soruna çözüm üretmek tabii ki de. Ama tabii ki bu çözümü en kısa ne şekilde çözeriz gibisinden bakmaktan ziyade biraz daha geniş vadede çözmeyi planlamaktayız biz. Tabii, tabii kullanılması gereken malzemeler, oluşacak sistemin çalışma prensibine karar verilmesi, ekip toplantıları, iş bölünmeleri, verilenlerin bir araya getirilmesi, maliyetlerin hesaplanması, hedef kitle, görsel düzen, rakipler kim, hangileri daha iyi yapıyor, hedefler neler, bütçe belirlenecek, pazarlanma materyalleri belirlenecek. Tabii birçok durumu var. Patent listesi, listelemesine gidersek de e, tabii ki taret sistemleri dediğimiz gibi normalde gömülü sistemler ve tankların üstünde kullandığımız birçok sistem. Tabii ki bu aynı zamanda biz görüntü işleme tabanında kullanacağımız için otonom sisteme giriyor. Hem otonom hem de taret kısmını araştırmamız gerekiyor. Bu da bize işte devletimizin ürettiği Havelsan gibi firmaların özellikle ürettiği işte Barkan, Kapkan, Poyraz gibi birçok araçları örnek veriyor. Sancar gibi örnek sunabiliriz birçok. Bunun detaylı araştırması literatür raporu, raporunda mevcuttur. Özet ve sonuç kısmına bakarsak da gelişen teknolojiyle kullandığımız birçok savunma sanayi aracını akıllı özellik kazandırmayı hedeflemekteyiz. Uzaktan kontrol sistemi ve kapsamlı savunmaya yönelik gelişmiş uzaktan kontrollü silah sistemidir. Devam edecek olursak, R iki rapor kısmında projeden az çok bahsetmek isterim. Projemiz görüntü işleme tabanlı insansız taret. Bunu zaten başlıkta belirtmiştik. Buna yönelik belirli C A D tasarımlarımız var. Sol taraftaki tasarım örneklerinden bir tanesidir. Bu elle tek aşama tasarımı devam ediyor. Şu an elimizde sadece iskelet ve gövdenin tasarımı net bir şekilde canlanmaya başladı. Gelişen tarihlerde bu daha da net bir hali alacak. Sağ tarafta da az çok beklentide olduğumuz benzeri bir örnek. Tanımı da görüntü işlemeyi merkez alan bu taret sıcaklık, kızılötesi, gece görüş fonksiyonlu kamera ile daha etkin bir kontrol ve etkinlik sağlamasıdır. E, tabii ki daha hafif, daha düşük maliyetli sistemler kurmak da istemekteyiz. Proje gereksinimlerimizde uzaktan kontrol edilebilir olması, şase sisteminin sahip olması, komuta merkezinde kullanıcı arayüzü olması, silah sisteminin doğru seçilmesi, kullanılacak olan entegre malzemenin doğruluğu, seçilen sensörlerin gerektiği gibi dizayn edilmesi olacak. Model için spesifikasyonlar mevcut. Ölçeklendirme yapabiliriz. Model bir bölü beş ölçeklendirme ile inşa edilmesi bekleniyor. Çünkü takribi olarak bu normal gömülü sistem büyük bir cihaz. Biz bunu en iyi prototip olarak bu şekilde yapabiliriz. Tasarımın kriterleri var. Önem yüzdesi. Bunlar tabii ki bizler için önemli. Bunlar değişkenlik gösterebiliyor. Kullanıcı arayüzü tasarımı yüzde yirmiyi. Model doğruluk ve denge tasarımı yüzde kırk. Çünkü burada bir hata yaparsak diğerlerinde hata yapma olasılığımız daha çok artıyor. Yazılım ve entegreler yüzde on beş, silahın doğru seçimi ve dengesi yüzde on beş, malzemenin doğru seçimi yüzde on. Dediğim gibi model ve doğruluk denge tasarımı olduğu sürece diğerlerinde hata dahi olsa düzelme imkanı biraz daha fazla, daha rahat ama diğerinde yaptıktan sonra biraz problem çıkma olasılığı oluyor, artıyor. R üç raporuna geçecek olursak projenin planlama ve yönetim raporu mevcut burada. Giriş kısmımızda da az çok proje planlamamız titiz ve sistematik bir yaklaşım benimseyerek adım adım gerçekleştirilecektir. Bu süreçte projenin başarısı için belirleyici olan iş paketleri ve hedefler öncelikli olarak ele alınacak. Her bir göreve sorumluluk, sorumlu olan kişiler tarafından da en verimli şekilde nasıl yerine getirileceği ayrıntılı bir şekilde planlanacaktır. Ayrıca başarının ölçülmesi ve projenin genel başarısına katkı sağlanması değerlendirmeler yapılacak. Bu yaptığımız değerlendirmeler gereği, hedefler gereği, çalışmalar gereği de bir temel yol haritası oluşturulacaktır. Bu konuda ilerlemelerde devam edeceğiz. Tabii ki projenin organizasyonunda bulunacak kişiler var. E, yönetici olarak kendim, sorumlu arkadaşlarım Kadir ve İlhan yer alacak ve bu görevlendirmeler dengeli bir şekilde dağıtılacaktır. Dediğimiz gibi görev ve tanımları literatür taramasıyla başlayacak. Arkasından ticari ürün araştırması, ilgili teknoloji son gelişmeleri ve patent listemesini anlattığım gibi detaylı bir şekilde tamamlandıktan sonra arkasından proje planının hazır, hazırlanma aşamasına geçilecek. Tabii ki bunlar biraz adım adım ilerliyor. Proje başlangıcı ve amacı, araştırma ve ön hazırlık, planlama ve tasarım, uygulama ve geliştirme, sonuçların değerlendirilmesi ve raporlama ve zaman çizelgesi, sonuç beklentiler olarak devam ediyor.
E tabii ki kavramsal ve detaylı tasarımlar işinin içine girdiği zaman sistemde el çizimleri mevcut. El çizimleri dediğimiz kısımda bizim projeyi öncesinden belirlediğimiz, aslında hayal gücümüzü kullanarak oluşturduğumuz, arkasından da kağıda döktüğümüz belirli çizimler. Tabii ki bunlar sonraki aşama olan dijitale aktarım haline geliyor. Bu da birçok uygulama, örneğin biz detaylı tasarımlar için Solid, kaba taslaklar için az çok e, AutoCAD, AutoCAD'in de Fusion üç yüz altmış programını kullanıyoruz. Tabii ki detaylı yazılımlar e, bizim önümüze gelecek. Bu yazılımlar için de MATLAB ve arkasından C plus plus kodlarını kullanmaya öncelik vereceğiz. Tabii ki bu geliştirmeler içerdiği için üçüncü aşama tasarımın tamamlamasını sağlayacak. Tasarım artık tamamen tamamladık dedikten sonra, yazılımlarını falan artık planladıktan sonra imalat kısmına geçiyoruz. Burada da malzemelerin temin edilmesi ve bu süreç tamamladıktan sonra da bu malzemeler elimize geçince monte edilme aşaması olacak. Doğru monteleme yapıldıktan sonra yazılım çalışmaları girecek. Önceden de bahsettiğim gibi C plus plus, MATLAB gibi birçok yazılım dilleri, Arduino olur, Python olur. Bunlar tekrar kontrol edilecek. Doğru uygulamalar, doğru yazılımlar titizlikle takip edildikten sonra işlenecek. Tabii ki en son test ve kontrol aşamasına geçeceğiz. Sistem ve yazılımın testleri yapılacak ilk önce. Bunlar doğrulan-, doğrulandıktan sonra bu yazılımlar görüntü ve sensörlere nasıl bir kontrol sağlıyor? Onlar tekrar kontrol edilecek. Görüntü ve sensörlerin az çok entegre ayarları yapılacak. Kalibrasyonları yapılacak. Bunlar da tamamladıktan sonra artık prototipimiz az çok hazır ve prototipin son kontrolleri eline alınacak. Bu da artık prototipin tam anlamıyla hazır olup olmadığını bize söyleyecek aşama. Arkasından tabii ki dokümantasyona geçiyoruz. Bu da bize sonuç raporunun yazılımının ve değerlendirmesi sonuçlarını doğuruyor. Zaman tablomuz bu şekilde. Bunu incelemek isterseniz sonrasında sizlerle paylaşabilirim. Zaman çizelgesindeki diğer detaylar, isimlendirmeler, arkasındaki özet ve sonucumuz, risk yönetim tablomuz. Yani bu risk yönetimlerinde de stok yetersizliği gibi durumlar mevcut olabiliyor. Bunlarda ne yapmamız gerekiyor gibisinden bir B planı kurmaca. Araştırma olanaklarımızın tablosu. Nerede ne kullanacağız? Kocaeli Üniversitesi'nin laboratuvarını kullanacağız. Birçok üç D printer, yazılım ve tasarım kullanacağız. Onların örneklendirmesi mevcut. Kavramsal tasarım dediğimiz zaman da ya aslında çok detaydan ziyade biraz daha biz bu işlemi nasıl yürütüyoruz ona yönelik ilerleyen bir durum. E tabii ki burada şöyle bir durum var. Araştırmada kullanacağımız yöntemler, otomatik sistem çalışırken veri akışına hata payı olmadan kışlayı bilgilendirmesi. E tabii ki yazılımın doğru olması, tasarımsal teknikler kullanılması, tasarımı ele alacak olursak da minimal ve estetik olması. E tabii ki kavram geliştirmesi ve sunum kısmını da bizim örneklendirme yapmamız gerekiyor. Bunlar bulduğumuz daha öncesinden, e, modellediğimiz, fikir aldığımız örneklerden birkaç tanesi. Arkasından bu bizim tekrardan dediğim gibi tekrar doğru düz net olmasa da şu anda geliştirmekte olduğumuz İskelet sisteminin tasarımı. Bu örnek olarak bir C plus plus koduyla devam ediyor. Mesela burada bir hareket sensörünün kodu var. Kısa bir kod, denemeler bunlar. Tabii ki aşağıda aynı şekilde kızılötesi sensöründe bir başlangıç kodu var. Bu sadece başladığımız bir iki koddan örnek koymak istedik. Bunlar tabii ki minimalist. Sadece sensörün kontrol kodları. Biz kendi projemize göre sonrasında bunlara oynar, oynamalar yapıp doğruluklarını tespit edeceğiz. Bu da aynı şekilde görüntü işlemenin MATLAB kodları, komut üzerinde yaptığımız kodlamalar. Arkasından da kavramın değerlendirme durumları var. Bu değerlendirmede de bütçe talep çizelgemiz. Tabii ki morfolojik tablomuz mevcut. Morfolojik tabloda da en önemli durumlarımız işte e, bileşenlerimiz neler? Bu bileşenlere alternatif neler yapabiliriz? E, tabii ki bu bizim kullanacağımız taret sistemi üstünkörü olarak hareket tipi, güç kaynağı, gövde malzemesi, silah malzemesi, kontrol tipi ve algılama sistemi olarak ayrılıyor. Tabii ki bizim önceliğimiz bu yaptığımız projenin üç yüz altmış derece dönüşü. E, bunda alternatifler pek e, mevcut değil demek doğru olmasa da hani istediğimiz asıl yöntem, asıl beklenti bu şekilde. Güç kaynakları elektrik, güneş enerjisi, batarya gibi birçok durum olabilir. En verimli olan hangisi ise onu değerlendirmeyi tercih edeceğiz. Maddiyattan ziyade biraz daha e, kullanım kolaylığı ve kaliteye yönelmeyi planlıyoruz. Onun haricinde gövde malzemesi olabilecek etkenler karbon fiber, metal bizim isteğimiz. Silah malzemesi alüminyum ve karbon fiber. Kontrol tipi de üç kontrol tipinde büyük ihtimal ortak kullanmayı hedefliyoruz. Uzaktan kumanda, otonom ve yapay zeka beraber çalışacak diye tahmin ediyoruz. Ve bu gelişimler zaten zamanla sizin elinize geçmiş olacak. Algılama sistemlerinde de ultrasonik ve lidar veya kamera sistemi. Kamera dediğimizde zaten çok fonksiyonlu kamera, kızılötesi gibi birçok kamera sistemini kullanacağız. Kaynakça bakmak gerekirse çok temel bir kaynakçamız var. Çok dışarı çıkmadık. Kendi sitemizden ve onun dışında devletimizde yer alan bazı firmalardan yararlandık. TÜBİTAK olur, Baykar, Aselsan, Havelsan, Roketsan, T TUSAŞ, normal Türkiye Cumhuriyeti'nin savunma sanayi firması, T üç Vakfı, Milli Yetkinlik Hamlesi, kendi üniversitemiz, Fusion üç yüz altmış, SolidWorks, Arduino, Güriş Omtaş, Türkiye Teknoloji Takımı ve Teknofest'ten yararlandık. Belirli makaleleri araştırdık, belirli projeler araştırdık. Bunlardan yararlandık. Onun haricinde dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah başarabilirsek ülkemize, vatanımıza ve aynı zamanda tabii ki gelecek konuşmalarından ziyade ödev ve okul sunumlarına yararlı bir proje yaptığımızı düşünüyoruz. İnşallah hayırlısı olur. Dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim.